Brawl Stars'ta kulüptekilerle vs atacağız arkadaşlar. Kulübü daha yeni kurdum. Etiketi ve ismini buraya bırakıyorum. Etiketinden bakarak kulübüme gelebilirsiniz. Ben de vs atarken de video çıkabilirsiniz. Çok güzel olur. Gelmenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle koyalım buraya. Şimdi Şimdi şu an seviniyor ve sevinmesi gayet normal. Kasıyor videoyu başladım da ondan. Şimdi 1, 2, 3 hemen kısa ve ne oldu? Ulti basamadan öldü. O kadar seviniyordum. İşte alacağı bu. Yine dondu, pardon. Evet, çok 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 büyük bir ihtimalle Edgar aldığı için gelecek şimdi. Biliyordum, bilmiyordum. Nereye? Gel şuraya ya. Arkadaşlar bazen böyle şey olabiliyor. Kusura bakmayın. <laughs> Komik. Arkadaşlar troll şimdi de şeyle yara bandı. Ama şuna hiç gerek yok. Buradan değiştireyim. Arkadaşlar tekrardan gösteriyorum. Kulüp ismi Şahin Tayfa ve kulüp etiketi 2 P Q R Y C V 9 V 9. <laughs> Komikti biraz. Evet, troll yapacağız. Çok güzel olacak bence. Şeli almamıştır. İnşallah. Aa! Dur, yara bandının dolmasını bekliyorum.
Of, bir dakika arkadaşlar. Lan yanlışlıkla ulti doldurdum. Olacak şey mi? Şu Mobizen şeyinden dolayı. Olsun. Şimdi arkadaşlar şimdilik bu kadar, kameramı açtım. Yeter bence. Bu kadar yüzümü gösterdim. Diğer bu videoya 15-20 like falan gelirse kameramı tekrardan açacağım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beni artık göremeyebilirsiniz. Arkadaşlar ne yapıyor bu? Gel şuraya. Allah'ım. 1 2 3 hop. Oş, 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 oş. Gelme lan. Arkadaşlar eğlenceli. Siz de kulübe gelip benimle vs atabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor. Biliyordum Carl seçeceğini çünkü yenince hep aynı şeyi seçiyor. 1 2 3. Dur dur dur, dalga geçeceğim. <laughs> Güzel.
Size çok güzel bir taktik gösterebilirim. Ne yazdı acaba? Ben kaçar. Tamam arkadaşlar, video bu kadar olsun. Siz de tekrar kulübün etiketini ve ismini göstereyim. Tamam, şimdi arkadaşlar Tribe Pro'yu ben şu an evet arkadaşlar devam ediyoruz. İstediğini al. Yazdık. Rosie Gamer YT diye bir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir gölet oluşturur. Dur ben bunu. Arkadaşlar evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel. Of, ay adam ararken bir de kulübüme gelir misin yazayım. Kulüptekiler gelir. Kulüp ne gelir misin? Kulüpsüz diye biliyorum. Krallar Merkez. Tamam bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana hazır vereyim şöyle. Kutu biriktirecektim aslında, dayanamadım. Güzel. Normalde ortada başlamamız gerek.
Ya dur bir canımı doldurayım diyorum. Bir. 3. Hadi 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 başladık. Allah. Bu maç GG zaten çok belliydi. Arkadaşlar son elimiz götürdü. Şöyle. Sprout aldı büyük ihtimal. Çünkü yenince bir daha aynı karakteri seçiyorlar. Ben artık ezberledim. Biliyorum.
This ain't my first rodeo. I'm sugar and spice.
Ben yine üste geçeyim. Sprout çok gıcık. Makine kas. <coughs> Ay. Elhamdülillah. Güzel güzel.
I'm sugar and spice.
Pıt. Ah be, neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Yani bu yenilmek de var, kazanmak da var. Ve hep bazen benim kötü olduğum şeyler seçiyor yani. Karakterin CT'sini seçiyor. Ondan dolayı yenilebiliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.